Merhaba arkadaşlar. Elektrik Makinaları dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bu dersi ismini böyle seçmemdeki sebep e, genel kullanım bu olduğu için seçtim. E, farklı farklı üniversitelerde farklı farklı isimlendirmeler görebilirsiniz. Mesela ben normalde kendi dersimde bu e, dersi iki dönem gördüm. İlk dönemde elektrome, e, elektromekanik enerji dönüşümleri, ikinci dönemse elektriksel tahrik sistemleri adı altında gördüm bu dersi. Bazı üniversitelerde elektrik makinaları bir ve elektrik makinaları iki şeklinde bir yıl içerisinde, yine önceki söylediğimde bir yıl içerisinde görüyorsunuz arkadaşlar bu dersi. Ben genel kullanılan bu olduğu için ve amacımızın elektrik makinelerini anlamak olduğu için bu dersin ismini bu şekilde seçtim arkadaşlar. Bu derste arkadaşlar tabii ilk ders olması sebebiyle birazcık bu derste neler işleyeceğim, e, bu dersin konu başlıkları neler, birazcık size onu vermek istiyorum ve bu dersi bu şekilde bitirmek istiyorum. Giriş mahiyetinde bir ders olacak. Arkadaşlar şimdi elektrik makinaları dersinin en temel konusu makine ilkeleridir. Yani bir elektrik makinesini anlamadan önce en temeline ineriz. Makine ilkelerine giriş. Şimdi burada ne anlatacağım size? Burada e, öncelikle şunu söyleyelim. Yani elektrik makinelerini oluşturan e, iki şey vardır aslında. Elektrik makinelerini elektrik makinesi yapan olmazsa olmaz. Bir arkadaşlar manyetik alan, biri de bu elektrik ve manyetizmanın elektrik ve manyetizmadan aldığımız, bu da arkadaşlar mekanikten aldığımız dairesel hareket. Bu ikisi sayesinde biz günlük hayatta elektrik makinelerini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Biz bu derste e, bu iki manyetik alanı da dairesel e, hareketi de daha basite indirgeyerek ideal sistemleri çözmeye çalışacağız. Gerçekten biraz uzak olacak ama temel açısından, temeli anlamak açısından da çok çok iyi olacak arkadaşlar. İşte burada manyetik alanın oluşturduğu manyetik devreye bağlı parametreleri bulacağız. Bunları anlatacağız tabii arkadaşlar. Gözünüz şimdiden korkmasın sakın. Ben sadece şu anda e, neler işleyeceğimize birazcık bakmak istiyorum. Anlatmak istiyorum içeriğiyle beraber. Dairesel harekette E, dairesel olarak hareketin belli başlı parametrelerini tanımlayacağız tabii ki de öncelikle. İşte açısal hız, açısal ivme, bu tarz kavramları birazcık formül vereceğim size. E, ve incelememizi doğrusal hareket üzerinden yapacağız. E, ideal olarak bakacağız. Önce doğrusal hareketteki e, sistemlerin cevaplarına bakacağız birazcık. Yani bu ders birazcık temel atma düzeyinde olacak. Şimdi arkadaşlar e, ikinci konumuz olan bundan sonra geçelim. Bunu iyi anladık diyelim. Sonra neye geçiyoruz arkadaşlar? Günlük hayatta duymuşsunuzdur. Transformatör. Transformatörlere geçeceğiz arkadaşlar. Peki burada ne işleyeceğiz arkadaşlar? Yani transformatör zaten değişken manyetik alanı kullanarak belli bir alternatif akım enerji seviyesinden belli bir alternatif akım enerji seviyesine getiren elemanlar olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar. Transformatörlerin e, yapılarına bakacağız. Yapısına. E, regülasyon dediğimiz bir kavram var. Regülasyona bakacağız. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Hiç burada girmek istemiyorum açıkçası. Çünkü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece giriş mahiyetinde. Yapılarına, regülasyonlarına, devre çözümlerine, devre çözümlerine bakacağız arkadaşlar. Tabi birkaç e, kısa devre deneyi var. Boşta çalışma deneyleri, açık devre deneyleri var. Onlar üzerinden çözümler yapacağız yine. E, üçüncü konu olarak artık arkadaşlar e, elektrik makinalarına burada girmeye başlıyoruz. Artık bu ilk iki konuyu oturtturduğunuzu varsayıyorum ve bu konuda e, yavaş yavaş gerçeğe yakın makinalara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tabi doğru akım kaynaklı makinalara bakacağız ilk olarak. Makinalarına bakacağız. Burada arkadaşlar e, enerjisinin temeli doğru akım olduğu için bunlara doğru akım diyeceğiz. E, bu doğru akımdan ürettiğimiz ve dairesel hareketin de etkisiyle elde ettiğimiz enerjiyle bu enerjiyi ister motor olarak istersek jeneratör olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Motorları inceleyeceğiz. Doğru akım motorlarını. Daha sonra doğru akım jeneratörlerine bakacağız arkadaşlar. Ve en son olarak da alternatif akım makinalarına giriş yapacağız.
Burada da yine e, motor ve jeneratör olarak bakacağız arkadaşlar. Fakat e, burada bir ayrım var. Senkron ve asenkron diye. Burada da yine kendi içinde ayrılıyor tabii ki de. Senkron motorlar var. Senkron jeneratörler var arkadaşlar. Yine burada da motor ve jeneratör var arkadaşlar. Belli e, dezavantajlarından dolayı genellikle asenkron çalışan motorlar kullanılır arkadaşlar. Jeneratörlerin belli başlı dezavantajlarından dolayı çok fazla asenkron jeneratörler kullanılmaz. E, bunlara gireceğiz arkadaşlar. Bu yazmış olduğum tüm kavramlara gireceğiz. Bunların da aslında bir sürü alt başlığı var. Onu söyleyebilirim ama genel olarak e, ana başlıklarımız makine ilkelerine giriş. Burada bir temel atacağız. İdealleri öğreneceğiz. Çeşitli parametreleri öğreneceğiz. Devre çözüm yöntemlerini öğreneceğiz. Bir devre çözeceğiz arkadaşlar. Burada artık e, transformatörlere gireceğiz. Aslında şurada öğrendiğimiz bir kavramın üzerine inşa edeceğiz transformatörleri de. Yapısını, regülasyonunu, devre çözümlerini vesaire öğreneceğiz. Daha sonra artık amacımız olan, dersin amacı olan elektrik makinalarına e, kullandığı enerjiye göre ayırdık tabi. Doğru akım makineleri şeklinde ilk öğreneceğimiz, daha sonra da alternatif akım makineleri olarak işleyeceğiz. E, dediğimiz gibi enerjinin kullanımına göre motor veya jeneratör olarak kullanabiliyorsunuz. Burada da alternatif akım makinelerinde de senkron ve asenkron ayrımı yaptık. Bunların ne anlama geldiğini, senkronun ne anlama geldiğini, asenkronun ne anlama geldiğini ilerleyen derslerde anlatacağız arkadaşlar. Alternatif akım makinelerine geldiğimizde anlatacağız. Bunlar da kendi içinde yine ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Senkron motorlar, senkron jeneratörler, senkron, asenkron motorlar ve asenkron jeneratörler olarak biz asenkron motoru daha fazla işleyeceğiz arkadaşlar. Bunun çok fazla kullanımı olmadığı için genellikle asenkron, asenkron motorları e, inceleyeceğiz. Arkadaşlar e, bu derslik bu kadar. E, genel bir e, giriş mahiyetinde bir video olsun istedim. E, bir sonraki derste artık ilk konumuz makine ilkelerine girişten yavaş yavaş e, başlamayı düşünüyorum. E, iyi çalışmalar arkadaşlar.